Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Ağustos ayına özel yay burçlarının niyetine aylık tarot açılımı yapacağız. Ağustos ayında sizi neler bekliyor diye bakacağız. Aklınızdaki birçok soruya da cevap bulmaya çalışacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve hislerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle kartlarımızın enerjilerini dağıtıp, kart dizilimi yapıp hızlı bir şekilde Ağustos ayında neler olacağını birlikte yorumlayalım. Kartlarıma odaklanmayı, doğru ve güzel enerjilerinizi göndermeyi de lütfen ihmal etmeyin. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu ay sizin için güzel bir başlangıç e, söz konusu diyebilirim. Hani o e, ben şimdi ne yapacağım dediğinizde içinden çıkamadığınız bir konu var ya, işte onunla ilgili öyle tatlı güzel bir gelişme olacak ki e, çok şaşıracaksınız. Öyle bir ferahlama geliyor ki içten böyle bir oh çektiğinizi bile hissedeceksiniz. Ben de şu an öyle bir şeyi hissettim gibi diyebilirim. Ağustos başında e, sizi bu rahatlama karşılıyor gibi görünüyor. Belki uzun zamandır bir şeyin ucunu tutmak istiyorsunuz ama cesaret edememişsiniz. Yeni bir ilişki, yeni bir iş ya da bambaşka bir hayata adım atmak. Korkularınızı yavaş yavaş bir kenara bırakacağınız, e, kendinize ben bunu yaparım diyeceğiniz bir dönem e, geliyor sizin için. Özgüveninizin yükseldiği ve kendinize inandığınız bir ay olacak bu ay sizin için ve bunu iyi bir şekilde değerlendirin derim size. Kalbiniz hala geçmişte takılı olabilir. Belki e, birisi var aklınızda. Hala bir umut taşıyorsunuz. Olur mu olmaz mı diye. Enerjisi yüksek tarot kartlarımdan destek alarak açılıma devam etmek istiyorum. Evet. Dediğim gibi uzun zamandır e, geçmişinizde takılı kalmış gibi görünüyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle birlikte bir umut taşıyorsunuz ama bir yandan da kader sizin için bambaşka bir sayfa hazırlıyor gibi. O kişi sahneye çıkmaya hazırlanıyor ama e, siz henüz o e, sahneye çıkmaya hazırlanıyor ama siz henüz o perdeyi kapatmamışsınız ve devamlı zaten sizin aklınızda olan biri, gelmesinden e, çok mutluluk duyacağınız biri. Ne zaman ki eskisiyle olan gönül bağınız kopacak, o zaman yeni birisiyle de tanışma ihtimaliniz söz konusu. Bu da e, önemli bir nokta. Bunu böyle lafla değil, kalben düşündüğünüzde olacak olan bir şey. Gerçekten güzel bir ilişki olacaktır eğer ki aklınızdaki kişiyi çıkardıktan sonra yeni kişilere şans verirseniz. Ama aklınızdaki kişinin böyle kolay kolay çıkamayacağı da söz konusu diyebilirim.
Şimdi her şey tam yoluna gidiyor diyorsunuz. Sonra bir, bir anda böyle bir şeyler bozuluyor, ters oluyor ve istediğiniz gibi ilerlemiyor. Böyle bir iniş çıkışlı, e, inişli çıkışlı durumlar böyle ama son zamanlarda sizi etkilemiyor gibi. Hatta bazı şeyleri böyle eskisi kadar büyütmüyorsunuz aklınızda. Belki bu konuda olgunlaştınız, belki bu konuda yediğiniz darbelerden dolayı artık tecrübe kazandınız da diyebiliriz. Artık olmadıysa vardır bir hayır diyebiliyorsunuz. Bir şeylerin daha fazla üstüne düşüp peşinden gitmiyorsunuz. Akışta yaşamayı tercih ediyorsunuz. Ee, bu da farklı bir bakış açısı ve sizi böyle mutlu ediyorsa böyle de devam edebilirsiniz tabii ki de. Ve bakın e, sizi bekleyen güzel bir karşılaşma söz konusu. Şu anda aklınızda kim varsa, e, onunla olmayacaksa bile böyle kalbinizi boşaltın çünkü kapıda bir kısmet söz konusu. Yani siz e, bu ay biriyle karşılaşma, buluşma yaşayacaksınız. Geçmişi bırakabildiğiniz an e, yeni birinin gelme ihtimali yüksek. Ama eğer ki e, geçmişi ben unutamam diyorsanız, e, ki ikinci kez de bu durum karşımıza çıkıyor. Geçmişle gelecek arasında belki de e, arafta kalmış durumdasınız. Bunun kararını siz vereceksiniz ama bu ay güzel bir buluşma, güzel bir karşılaşma, yeni bir başlangıç Joker kartımızla beraber söz konusu. E, kimin olduğuna tam olarak karar veremedim. İki kezdir karşımıza çıkıyor. Kalbinizdeki kişiyle yeni kişiler varsa onlar arasında bir karar vermeniz lazım. Çünkü bu, bu ay güzel bir e, buluşma, karşılaşma, görüşme, oturulup bazı şeylerin konuşulacağı bir an var. Böyle maddi konularda sizi epey yormuş e, gibi durumlar da söz konusu. Sabırla beklediğiniz bir ödemeyle ya da emek verdiğiniz bir konudan maddi bir kazançla Ağustos ayında, e, Ağustos'un ilk günlerinde olma ihtimali de yüksek. E, yüzünüz gülebilir. İyi ki de sabretmişim diyeceğiniz bir gelişme söz konusu sizin için. Şimdi devam ediyoruz. Neden bu kadar yorgunsunuz arkadaşlar? Evet, hayatınızda çok şeyden vazgeçmişsiniz. Ee, belki keyfinizden, belki hayallerinizden. Ee, o zaman olmadı ama demek ki şimdi sırasıymış diyeceğiniz bir sürece giriyorsunuz Ağustos ayıyla birlikte ve Ağustos ayından itibaren güzel şeyler sizi bekliyor diyebilirim. Ve gerçekten bugüne e, kısmet olan bir şeyin size geldiğini göreceksiniz. Çok beklemişsiniz, çok sabretmişsiniz, çok yorgunluk yaşamışsınız Kılıç Kralı'yla birlikte. E, ama bu beklediğinize değecektir.
Eğer hayatınızda size maddi yük olan biri varsa artık daha net sınırlar koyacaksınız. Ne zaman e, yanında olup ne zaman uzak duracağınızı açıkça ifade edeceksiniz bu kişiye. Bu aile içerisinden birileri de olabilir, destek olduğunuz veya bakmakla yükümlü olduğunuz birileri de olabilir. Ve e, sonunda sizi mutlu edecek haberler geliyor diyebilirim. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir konuşma, belki de bu iş artık olmayacak dediğiniz bir konuda müthiş bir gelişme söz konusu sizin için. E, o kadar mutlu olacaksınız ki ben bu anı ne zamandandır bekliyorum diyeceksiniz. E, çok e, istediğiniz bir muradınız gerçekleşiyor diyebilirim Ağustos ayı içerisinde ve sağlam bir şekilde gerçekleşiyor. Yani İmparator kartıyla birlikte gerçekleşen bu güzel olay geçici olmayacaktır. Kalıcılığı ve sağlamlığı çok yüksek bir şekilde görünüyor. Siz sadece biraz sabredin, kendinizi çok yormayın ve e, o beklediğiniz şey aslında size doğru geliyor. Belki biraz aradaki kara bulutların ya da yol, e, yoldaki kara bulutların dağılması gerekiyor sadece. Yani kısacası sevgili yaylar, bu ay sizin ayınız olabilir. Fırsatları iyi değerlendirin. E, güzel bir karşılaşma, güzel buluşma, güzel konuşmalar söz konusu. Son olarak aklımızdaki kişiden Ağustos ayı için bize bir cümle, bir kelime söylemesini isteyelim. Doğru ve net bir şekilde bu cevabı istiyoruz derken bir kartım kendini fırlattı şu an buraya. İnsanların sözlerini kafama çok takıyorum dedi. Ee, normalde bir kart çekiyorum ama o kendini attığı için yeniden bir kart daha çekmek istiyorum. Onun çıkması lazımmış de. Şimdi ilk kartımızda insanların sözlerini kafama çok takıyorum diye bir şey söyledi bize. Bu e, bir araya gelmenizde bazı insanların e, konuşmaları araya girmesi söz konusu olabilir. Birilerinin sizin e, hakkınızda, sizin aleyhinize konuşarak onun kafasını karıştırıyor olabilir. İkinci kartımızda düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim. Yani size gelmek istiyor, e, bunu yapmak istiyor, başarmak istiyor, karşınıza çıkmak istiyor. Ama o kadar karmaşık durumlar içerisinde ki ne yapacağını, ne düşüneceğini bilmeyip yolunu kaybetmiş durumda diyebilirim. Umarım en yakın zamanda çok iyi bir yola, aklı başında bir şekilde sizinle birlikte bir yola girer. Ve bugünkü açılımımızın da sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Kartlar söylediklerini bize fısıldadı. Biz de gönlümüzle dinledik. Eğer sizin de içinizden geçenlerle örtüştüyse aşağıya bir yorum bırakmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun, kalbinizce olsun, sevgiyle, saygıyla kalın.